Namazınızdan vazgeçmeyin. 5 vakit namazınızı kılarsanız, bırakmazsanız, ben ölen kimselerin arkasından ilk sorduğum soru bu. Hocam babam öldü, hocam nenem öldü, hocam dedem öldü. Namaz kılıyor muydu diyorum. İmanı. Korkmayın. Namazını aksatmadıysa, yanlış, gedik, eksik, kırık, dökük de olsa Allah'ın merhameti ona değecek. Çünkü İmam-ı Rabbani Kaddesallahu aleyhi Hazretleri öyle buyuruyor. Allah Azze ve Celle ibadetlerdeki eksiklerimizi affedecek. Kılmadıklarınızı değil ha. Yani yamuk yumuk eksik kılıyoruz ya. Sen sanıyor musun ben tam tamam büsbütün 10 numara 5 yıldız kılıyorum. Bir tekbir alıyoruz. Ya şöyle mi oldu? Elektrik yattı mı? Bilmem ne oldu mu? Allahu Ekber. Hep böyle. Benim böyle, sizin değildir de benim böyle gidiyor yani. Bunları affedecek Allah. Çünkü biz zor bir dönemde yaşıyoruz. Ahir zamanın göbeğindeyiz. Ama imani ve itikadi eksikleri affetmeyecek. Size düşen, sizin vazifeniz Allah'ın katında imani esasları sizi cehennemden kurtaracak, küfürden koruyacak kadar sağlam bir şekilde öğrenmeniz ve ibadetlerinizi asla kaytarmamanız.